Sayın seyirciler, Başbakan Ahmet Davutoğlu Ukrayna'ya giderken uçakta açıklamalar yaptı. Ekranlarınıza getiriyoruz.
Ukrayna'ya ziyaretimizin birçok boyutu var. Bir kere Ukrayna-Türkiye ilişkileri herhangi bir komşuluk ilişkisinin ötesindedir. İki ilişkilerimiz hızla gelişmiştir ve zamanla da çok hızla gelişti ilişkiler. Tabii Ukrayna'da yaşanan gelişmeler sonrasında bu ilişkiler daha da bir önem kazandı. Ee, çok yoğun kültürel bir etkileşimin olduğu bir coğrafya. Ee, dört buçuk milyar dolarlık ihracat şeyimiz var. Dış ticaret hacmimiz yedi yüz bin Ukraynalı Türkiye'yi ziyaret ediyor. Denizin karşı yakasında komşu bir ülke. Dolayısıyla başbakan olarak ilk defa Ukrayna'yı ziyaret edeceğim. Geçen sene yoğun seçim gündemi dolayısıyla ziyaretimi gerçekleştirememiştim. Şimdi dikkat ettiyseniz bu şekilde gecikmiş ziyaretleri birer birer tekmil ediyoruz. Tabii bir Kasım'dan sonra yaptığımız ziyaretlere yine komşu ülkelere baktığınızda Bulgaristan, Sırbistan, Orta Asya ve Kafkasya'da Azerbaycan, Kazakistan, şimdi Ukrayna, yakında Gürcistan'la da yüksek düzeyli işbirliği, stratejik işbirliği toplantımızı Ankara'da yapacağız. Yunanistan'la da sekiz yedi Mart'ta İzmir'de Y D S K yapacağız. Dolayısıyla komşu ülkelerle ilişkilerimizi Başbakan olduktan bir Kasım seçimlerinden sonra yeniden bir tanzim etme çabası içinde Ukrayna önem taşıyor. Ayrıca da biraz önce zikrettiğim gibi Ukrayna içindeki gelişmeler Türkiye'nin Ukrayna'ya özel ilgi göstermesini de gerekli kılıyor. Sonra üçüncü olarak da tabii Suriye bağlamında çevre bölgelerde yaşanan gelişmelerle Ukrayna'da yaşanan gelişmeler arasında çok doğrusal bir ilişki var. Eğer Ukrayna, Suriye'de Rusya'nın rejime verdiği destek konusunda ve kimyasal silahlar konusunda iki bin on üçte e, doğru bir tavır alınsaydı, e, muhtemelen Ukrayna'da Rusya bu kadar agresif bir tutum takınamazdı iki bin on üç yazında. Daha sonra Ukrayna, Rusya, Suriye'de <clears throat> başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere Batı ülkelerinin e, çok izleyen bir tutum sergilemesi Rusları Ukrayna'da cesaretlendirdi. Bu sefer Ukrayna'da Kırım'ın ilhakı da dahil olmak üzere birçok agresif tutum takınmasına rağmen e, yine e, tam bir tepki görmemiş olması da Suriye'de tekrar onların daha e, agresif bir tutum takınmalarına yol açtı. Yani Ukrayna ile Suriye politikaları arasında bir tür irtibat e, kuruldu. Tabii e, Rusya'nın son dönem şeylerine bakıldığında Ukrayna üzerinden Avrupa Birliği'ni, Suriye üzerinden de Türkiye'yi sınır, şey yapma, sınırlama veya Türkiye'ye dönük olarak bir e, politika takip ediyorlar. Dolayısıyla Ukrayna'nın şu anda istikrara kavuşması bizim için hem Avrupa kıtasındaki barış ve istikrar, hem Rusya'nın çevre bölgelerdeki tut, e, politikalarına dönük olarak takip ettiği yayılmacı ve agresif politikalarına dönük olarak takip edilecek, izlenecek yöntemin koordinasyonu bağlamında önem taşıyor. Bütün bunlar bir araya geldiğinde tabii e, Ukrayna ziyaretimiz özel bir anlam taşıyor. Önümüzdeki aylarda Ukrayna Devlet Başkanı Poroshenko da Türkiye'ye gelecek ve Y D S K toplantısında Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte olacak. Bizler de tekrar görüşeceğiz. Dolayısıyla Türkiye-Ukrayna ilişkilerinde bu anlamda bu ziyaret sonrasında ciddi bir hareketlilik beklenebilir. Evet, buyurun, şimdi sizi dinliyorum.
E, bir de
Ve tabii P K K da bugünlerde, yani aynı şey itibariyle söylüyorum. Evet.
tabii P Y D'den bahsettiğimizde Salih Müslim'e net mesaj verilmişti P Y D'ye aslında sizin Erzincan'daki açıklamanızda. Azez çevresinden çekileceksiniz, o havaalanını boşaltacaksınız demiştiniz. Bir açıklama geldi oradan da böyle bir geri adım atmayacağız yönünde. Bunu nasıl değerlendirirsiniz? Bir de Salih
Vallahi geri adım, geri adım atmayacağız demesinin bir anlamı yok. Geri adım attılar. Şu anda Azez civarında Y P G unsurları Azez civarından uzaklaştırıldı. Azez'e yaklaşırlarsa en şiddetli tepki görürler. Azez'in düşmesine izin vermeyeceğiz. Yani bunu çok net bütün dünya bilmeli. Havaalanı konusunda da bu havaalanının Türkiye veya ılımlı muhalefete karşı kullanılmasına izin vermeyeceğiz. Çekilmezlerse o havaalanı kullanılmaz hale gelecek. Bunu ben Biden'a da söyledim. Kamışlı'da olan gelişmeleri takip ettikten sonra Y P G, şeyde, Azaz'da, efendim Tel Abyad'da olanları takip ettikten sonra bu anlamda tabii Salih Müslim'in e, açık, açıklamaları, bu e, kişinin açıklamalarının bir anlamı yok. Eğer Türkiye'nin müdahalesi olmamış ve bizim uyarılarımız olmamış olsaydı şu anda Tel Rıfat ile Azez'i ele geçirmiş olacaklardı. Azez'e bir buçuk kilometre yaklaştıkları için biz uyardık. Sıkıntı şurada. Türkiye'nin uyarılarını vaktinde dikkate alanlar hata yapmıyorlar. Biz Rusya'yı da kaç kez uyardık. Yapmayın, sınırımıza yaklaşmayın, ihlal etmeyin. Ve sonuçta bu uyarıları dinlemedikleri için bu gelişme oldu. Aynı şekilde Y P G'yi de uyardık. Fırat'ın doğusuna geç, batısına geçmeyeceksiniz. Azaz'a da yaklaşmayacaksınız. Şimdi uyarıyoruz. Yaklaşmayacaklar. Azaz'ı bu anlamda. Çünkü dün Sayın Merkel'le de görüşmede ele aldık. O da tamamıyla kanaatimizi ve kaygımızı paylaşıyor. Bugün Azaz ve Halep üzerindeki baskının sebebi Türkiye'ye dönük yüz binlerce yeni göç akını olması Ve Türkiye üzerinden Avrupa'nın da Türkiye'nin de bu göç akınları üzerinden baskı altında tutulması. Bu sadece Türkiye'ye dönük bir hamle değildir. Bu Ukrayna konusunda Avrupa Birliği ile problem yaşayan Avrupa, Rusya'nın Avrupa'ya dönük bir hamlesidir. Açık ve net söylüyorum. Ve Sayın Merkel de bu konuda aynı fikire sahibiz. Yani Ukrayna üzerinden Avrupa'ya, Suriye üzerinden Türkiye'ye yönelik bir hamle ama iki, onun için son dönemde Türkiye ile Avrupa Birliği'nin kaygıları ve politikalarında ciddi bir yakınlaşma var. Çünkü biliyoruz ki biz Ukrayna'da da Suriye'de de hamleler aynı anda hem Türkiye'ye hem Avrupa'ya dönük hamleler.